Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Basic .NET'te string özellikleriyle ilgili bir örnek yapacağız. Ne yapacağız? Şu iki fonksiyonu kullanacağız. Bu iki fonksiyonu hatırlayalım. Length ne yapıyordu? String'in bize uzunluğunu veriyordu. Chars ne yapıyordu? String'in sıra numarasına göre bize karakteri veriyordu. String'in sıra numarasına göre karakteri veriyordu. Örneğin şurada mesela ne diyelim? İşte Şanlıurfa'yı yazmışız ya. Mesela şurada R harfi. Bakın şu. Chars'ta ne yapıyoruz işte? Chars'ın içerisine 6'yı yazıyoruz. Bize ekranda R'yi veriyor. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle bir örnek yapalım. Hatırlarsanız geçen derste buna benzer şöyle bir örnek yapmıştık. Bu derste de şunu yapalım. Şöyle program çalıştırıp size göstereyim. Şu arkadaşlar örneğin şöyle ne yazalım? Buraya şöyle şunu yazalım. Şanlıurfa yazalım. Şanlıurfa. Şimdi şurada bul dediğim zaman ne olacak? Bakın yaşadığım şehri yazdım. Şu Şanlıurfa'daki arkadaşlar harflerin hepsini şöyle teker teker ekranda göstersin. Ş, A, işte N, bu harfleri şöyle teker teker ekranda göstersin. İşte bunun için ne yapacağım? Şuradaki iki fonksiyonu kullanacağım. Ama en başta şunu şöyle bir görelim mesela. Şurada şunu diyelim. Burada ne tür değişkenler tanımlayacağız? Birincisi şu. Ben veriyi nereden alacağım? Veriyi text'ten alacağım. Text'ten alacağımsa ne yapacağım? Şöyle text için benim bir değişken tanımlamam gerekecek. O değişkene ne diyelim? Şehir diyelim. Ondan sonra bakın bir de şurada ne dedik? Şanlıurfa örneği üzerinde görelim. Bakın şurada ben harflerin hepsine teker teker ulaşmayacak mıyım? Peki bu harflere nasıl ulaşacağım? Chars fonksiyonunu kullanacağım. Bakın şurada ne var? Örneğin Ş veya işte A harfi. İşte buradan nereye kadar geleceğim? Şurada bakın şu son karaktere kadar. Bakın şu. Yani dolayısıyla ne yapacağım? Sıfırdan başlayacağım. 8'e kadar gideceğim. Yani bakın burada ne var? Bir sayı aralığı var. Sayı aralığı varsa ben ne yapacağım? For döngüsünü kullanacağım. For döngüsünde ne vardı? Sayaç değişkeni vardı. O zaman şurada ne yapacağım? Sayaç isminde bir değişken daha tanımlayacağım. Şimdi bakın şurada değişkenlerimizi de yazdık. Şimdi gelin isterseniz yavaş yavaş programımızı yazmaya başlayalım. Şimdi şöyle dim diyorum. Dim neydi? Dim değişken tanımlarken kullandığım kelimeydi. Dim şöyle ne diyelim? Şehir as tipine ne diyelim? Şöyle string diyelim. Ondan sonra şurada arkadaşlar for döngüsündeki sayaç için değişkenimizi tanımlayalım. Dim <clears throat> sayaç as tipine ne diyelim? Integer. Şimdi şurada bunu yapacağım arkadaşlar. Bakın şu şehir değişkeni var ya arkadaşlar. Text'te şehir değişkenini aktaracağım. O zaman şöyle diyelim. Bakın şehir eşittir textbox 1 nokta text. Şimdi bunu dedikten sonra şimdi ne yapacağım? Şurada arkadaşlar Şu programdan girilen işte şurada bakın text'ten girdik ya, işte diyelim ki Şanlıurfa değerini girdik. Bunu ne yaptım? Şehir değişkenine aktardım. Ha şimdi ne yapacağım? Şehir değişkenine girilen verilen arkadaşlar karakterlerini teker teker ekranda göreceğim. Bunun için ne yapacağım? For döngüsünü kullanacağım. O zaman for döngümüzü yazalım. For sayaç, bakın şöyle sayaç. İsterseniz şöyle diyelim. Bakın şurayı silelim. Şöyle diyelim. Şöyle yazalım. Hatalı kod kullanacağız. Şimdi ben şurada bir hata yapacağım. Bu hatayı da sonra düzelteceğiz. Şimdi şöyle yapalım. For döngüsünde de kullanacağız. For sayaç şöyle ne diyelim? Karakter kaçtan başlayacak? İşte karakter şöyle bakın şurada kaç karakter var? 9 karakter var. Şöyle birden başlayalım. 1 to kaça kadar gideceğiz? Yani şurada tamam birden başladık da şöyle diyelim mesela kullanıcı Adana girdi veya Mersin girdi. Tamam başlama 1'dir de şöyle diyelim kaça kadar gidecek? 20'ye kadar mı? Kaç karakter olacak? Adana girir veya Mersin veya işte örneğin İstanbul yazabilir. Ha onu da arkadaşlar şöyle yapacağız. Bakın şuradaki length fonksiyonunu kullanarak yapacağız. O ne demek? O şu demektir. String'in arkadaşlar uzunluğu. Yani birden başlayacak. Yani ki string 20 karakterle. Onu da işte arkadaşlar şuradan yapacağız. Bakın şöyle şehir nokta length diyeceğim. Bakın şu. Şehir nokta length. Şehir nokta length diyeceğim. Bakın şöyle. Buranın anlamı nedir arkadaşlar? Buranın anlamı şudur. Birden başlayacak. Birden başlayacak. Şuradaki arkadaşlar string'deki uzunluk kadar. Bakın şu length'e uzunluğu veriyor da. İşte diyelim ki Şanlıurfa örneğin. Burada birden başlayacak işte 9'a kadar gidecek. Sonra ne yapalım? İşte işlem sonucunu arkadaşlar şöyle message box'ta bir görelim. Message box şöyle parantez aç kapat. Şöyle diyelim. String'deki karakterler diyelim. String'deki karakterler. Şöyle birleştir. Peki string'deki karakterleri ben nasıl görüyordum? String'in arkadaşlar char fonksiyonundan görüyordum. Bakın şu. Burada dedik ya. Bakın şu bununla görüyorum. Şöyle ne diyelim? Şehir bakın. Nokta ne? Char. Bakın şu. Peki şöyle diyelim. Buradaki arkadaşlar hangi karakteri göreceğiz? Hepsini. Peki hepsini nasıl göreceğim? Şu for döngüsündeki sayaç değişkenini kullanacağım. Bu for döngüsündeki sayaç değişkeni ne anlama gelir? Birden başla String'deki elemana kadar. Bakın. String'deki eleman kaç elemanlı? Bakın diyelim ki Şanlıurfa. Bakın şurada bakın. Kaç karakterli? 9 karakterli. Ne yapacak? 1'den başlayacak, 9'a kadar gidecek. Yani sayacın anlamı nedir? 1'den 9'a kadar. Bakın şu. 1'den 9'a kadar gidecek. O zaman ben ne yapacağım? String'deki karakterlere ulaşmak için şuradaki sayaç değişkenini kullanacağım. Şöyle parantez aç kapat. Şöyle ne diyelim? Sayaç. Şimdi isterseniz arkadaşlar şöyle çalıştırıp görelim. Hatamızı da şöyle bir görelim. Şuradan çalıştırıyorum. Mesela ne diyelim? Şanlıurfa diyelim. Bakın dikkat edin. İlk karakter ne? Ş harfi. Ekranda Ş çıkması lazım. Bakın ne diyor? String'deki karakterler neyi gösterdi? A'yı gösterdi. Ama ilk karakter Ş olmadı. Demek ki bir yerde hata yapmışız. Şimdi şöyle ne yapalım? Hatamızı şöyle bir düzeltelim. Şimdi bakın arkadaşlar, hata şuradadır. Bakın size izah edeyim. Şimdi şu. Şöyle şuraya arkadaşlar ne yapalım? Bakın şurada bir dedik ya, burayı şöyle 0 yapalım. Tamam, devam edelim. Bakın şöyle şurayı ne yaptık? 0 dedik. Bakın şu. 0 to kaça kadar gideceğim? Bakın şöyle. Şehir length diyor. Bu nedir arkadaşlar? String'deki karakter uzunluğudur. Şanlıurfa'daki karakter uzunluğu kaçtır? Şanlıurfa'daki karakter uzunluğu 9'dur. Bakın 0'dan 8'e kadar kaç karakter var? 9 karakter. O zaman şurası 9 oldu mu? Yani 0'dan 9'a kadar. 0'dan 9'a kadar kaç karakterli olur? 10 karakterli olur. 9 burada, 0 da burada. Ne oldu? 10 karakter. Ama benimki burada nedir? Benimki burada arkadaşlar. Şurada arkadaşlar. 9 karakterlidir. 0'dan birlikte ne oluyor? Bakın şöyle yazalım isterseniz. 0'dan birlikte 10 karakter oluyor. Ama bana ne lazım? Bana 9 karakter lazım. Peki 9 karakteri nasıl bulacağım? Burada 10 karakter etti. 10'dan 1 çıkaracağım. 10'dan 1 çıkardım. Bakın şu. O zaman burada da şöyle eksi 1 diyeceğim. Yani nedir? Bunun anlamı şu. String'deki uzunluktan bir karakter çıkar. Bakın bu anlama geliyor. Sıfırdan başla string'deki karakterden bir karakter çıkar. Yani nedir? String'deki karakter kaçtır? Şurada bakın. 9. Bakın şu. Bir çıkarırsam ne olur? Burası arkadaşlar 8 olur. Dolayısıyla şöyle oldu mu? Sıfırdan başladı. Kaça kadar gitti? 8'e kadar. Sıfırdan 8'e kadar kaç karakter ediyor? 9 karakter. Bakın şu Şanlıurfa'daki örnekteki gibi. Şimdi isterseniz şimdi bunu şöyle bir çalıştırıp görelim. Bakalım olmuş mu? Şu arkadaşlar ne yazalım? Şöyle Şanlıurfa yazalım. Bakın şöyle Şanlıurfa. Bakın string'deki karakterler. İlk harfi Ş değil mi? Bakın Ş. Sonra A işte. N, L, I, U, R, F, A. Bakın bütün karakterleri verdi. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.